Halkbank'ın katkılarıyla.
Önce halk, sonra bankayız Halkbank.
Konya gastronomisi bence şu anda hak ettiği yerde değil ama hak ettiği yere doğru çok hızlı ilerliyor. Özellikle son on yıllık dönemde e, her sene daha da yükseldiğini ve gastronomi için şehri ziyaret edenlerin sayısının her geçen gün daha da arttığını görüyoruz. Bunda devlet büyüklerimizin, belediyelerimizin yaptığı çalışmaların çok büyük payı var. Tanıtım çalışmalarının çok büyük payı var. Önümüzdeki yıllarda Türkiye'nin en önemli gastronomi merkezlerinden biri olan Konya'nın daha da zirvede olacağına inancım tam.
Coğrafi işaretli yemeklerimize bakacak olursa hepsi yokluk zamanında elindeki bulunan gıda ürünlerinin en iyi şekilde değerlendirme çabasında olduklarını görüyoruz. Yani şöyle diyebilirim, yokluğun ve yoksulluğun hüznünü varlığın şölenine çevirmiş eskiler. Yani elindeki az bir malzemeyle bir şölen yaratmışlar, bir ziyafet sofraları yaratmışlar. Bu da ne yapıyor? Ee, bize o heyecanı tekrar tattırıyor. Onların yaptığı bu şöleni biz de geliştirmeye çalışıyoruz. Yani israf, sıfır israf olan yemekler yapmışlar. Elindekilerin en güzel şekilde kullanmaya çalışmışlar. Elindekilerini en güzel şekilde sunmaya çalışmışlar. Ya bakıyorsunuz elinde az bir et, az bir yağ, az bir bulgur, az bir pirinç veyahut da herhangi bir şeyden az az olmasına rağmen bunlarla bir ziyafet sofrasına çevirmişler. Bu da tabii insanları cezbediyor. Bunların yoklukta bu şekilde gelmesi yani insanların elinde olsa daha neler yapabileceğini düşündürüyor. Yani insanların hayali diyor ki bunlar bu kadar malzemeyle bunları yapabiliyorlarsa acaba elinde bu malzemelerin çok olduğu zaman neler yapabilecek? İnsana bir merak uyandırıyor.
Vişne tiridi e, aslında bizim e, günümüzde tatlı olarak kullanılan ama geçmişte yokluk yemeği olarak bilinen, zaten Konya gastronomisinde tiridin e, birçok örnekleri var. Bu da vişne tiridi. Konya'da tandır dediğimiz e, ekmek tarzı çok kullanıldığı için tandır böreği, tandır ekmeği falan. İnsanlar o yüzden bu ekmek adı altında daha doyurucu yemek için bu vişne tiridi ortaya çıkmış. Bunun eski dönemlerde yapılış şekli ağaçlardan toplanmış vişneleri değerlendirebilmek, işte e, yemekten sonra mayhoşla tatlı arası bir e, tat alabilmek için vişne tiridini ortaya çıkartmışlar. Vişneyi kaynatıp işte komposto tarzına getirip sonra bu tandır ekmeğinin üzerine dökerek bunu yemeklerden sonra ya da çocuklarının ağızlarını tatlandırabilmek amacıyla yapılmış bir yokluk yemeğidir aslında.
Coğrafi işaretli bu ürünümüz biraz daha e, günümüzde sürdürülebilir mutfak diye adlandırıyorlar ya. E, coğrafi işaretli bu vişne tiridimiz e, biraz daha sürdürülebilir mutfağa yatkın. Daha çok annelerimiz, anneannelerimiz, babaannelerimiz. Çünkü geçmişten gelen bir ürün. Değerlendirmeyi her zaman severlermiş. Çünkü eskiden e, malum biliyorsunuz yokluklar, kıtlıklar yaşandığı için. E şimdi e, bu yokluk kıtlığın içerisinde de gene de az da olsa bir damağımız tatlansın diye yaptıkları işte Konya'mızda malum biliyorsunuz işte Akşehir'imizde olsun vişnelerimiz çok meşhur. Vişne tiridimiz bizim aslında buradan geliyor. Şimdi ellerinde vişne sürekli olur. Bugün eski Konyalıların, Konyalı insanların evine gittiğiniz zaman özellikle anneanne babaanne kesinlikle evlerinde bir vişne kompostosu bulunur yani. Vişne hoşafı deriz hatta. Vişne hoşafımız kesinlikle bulunur. E şimdi evlerinde de tandır ekmeği, Konya'da tandır ekmeği de çok tüketiliyor. Tandır ekmeği kalıyor, kurumuş. Eski insan atmaktan ziyade değerlendirme tarafında. Öbür türlü ekmeği iyice hamur edelim, çamur gibi, lapa gibi olsun diye bir şey yok. Kurumuş ya ekmeğimiz. Getiriyoruz vişne hoşafımızı güzelce üzerine seriyoruz. Ondan sonra ekmeğin hafif çıtırlığı kalabiliyor yani. Ondan sonra içerisinden o vişnenin aromatik lezzetini aldıkları zaman eski günlerdeki o yoklukları veya o vişne hoşafının bayramda ağızlarında bırakmış olduğu lezzeti hatırlayarak böyle geçmişe ufak bir yolculuk yapıp geri geliyorlar. Vişne tiridimiz böyle bir yemek.
Şu anda coğrafi işaretli vişne tiridimizi biraz daha tabii ki modernize etmiş haliyle yapıyoruz. Vişneleri, vişne suyu varsa çok daha iyi olur tabii ki. Vişne suyu ve vişneyle kaynatıyoruz. Onu şerbet haline getiriyoruz.
Şekerini üzerine ilave ediyoruz. Daha sonra ekmek kadayıfıyla tepsiyi alıp ekmek kadayıfının üzerine o şerbeti yedire yedire yapıyoruz. Vişne tiridinin yapım aşamasında şerbeti içine çekmesi çok önemli. Eğer şerbeti içine çekmezse zaten orası sert olur ve içinde zaten beyazlık kalmış olur ve bunu görürsünüz. Vişne tiridini kestiğiniz zaman içinde hiçbir beyazlık görmemeniz lazım. Tamamen o pembe, kırmızı rengi içine çekmiş olması lazım ve sünger gibi olması lazım. Yani çatalla bastığınız zaman o şerbetin akması lazım.
Günümüzde insanlar özellikle coğrafi yemeklere, eski yemeklere bakışları niye bu kadar olduğunu şöyle düşünüyorum ben. Bu insanların hepsi daha önce neler yaptıklarını gördükçe ufukları açılıyor diyorum bence. Bunlar ufukları açılıyor. Bunlar bu kadar az imkanlarla bu kadar şeyleri başarabilirlerse biz elimizdeki imkanları neler başaralım diye düşünüyor olmalarını zannediyorum. Ve bunları da görüyorum. Özellikle gençleri de görüyorum. Yani biz de bir şeyler yapalım, biz de bir şeyler katalım çabasındalar ve inşallah da bunlar iyi yoldalar. Biz de bunlara elimizden geldiğince bir şekilde yardım etmeye çalışıyoruz.
Ekmek tiridi de e, günümüzde sağlığını düşünen insanların aslında bir nevi can simidi gibi bir şey oldu. Yani bir yetişken oldu. Hemen insanların ihtiyacına yetişti. Gayet sağlıklı, içerisinde şeker e, bulunmayan eski dönemlerde. Tabii günümüzde şimdi artık şartlar biraz daha farklı, tüketim oranları biraz daha yüksek, üretimler daha fazla. O yüzden biz kendimiz bir miktar da olsa şeker kullanıyoruz.
Günümüzde insanlar e, yöresel ürünleri yerinde tatmak istiyorlar. Gastronomi turizmi de bunun etkisiyle gelişmekte ve gelişmeye de devam ediyor. Gastronomi turizminin gelişmesinin en büyük sebebi de aslında bu. İnsanların yöresel ürünleri, yöresel lezzetleri gidip bizzat yerinde, anında, orada tadına bakabilmesi. Bizim Konya'mızda yapılan tandır ekmeğini başka yerde bulabileceklerini pek düşünmüyorum yani. İnsanlar dediğim gibi az önce de yöresel ürünleri bizzat yerinde keşfetmek istedikleri için Konya'mızı tercih ediyorlar ve Konya'mızda da en çok işletmemizde coğrafi işaretli ürünümüz bulunduğu için işletmelerimizi daha çok tercih ediyorlar.
Günümüzde insanlar genel olarak aslında artık her yörenin coğrafi işaretli yemeklerini yemek istiyor. Çünkü hem eskiye dayanıyor, hem tarihi var bütün yemeklerin, hem de e, tadını aslında hepimiz merak ediyoruz ki ben de öyleyim zaten. Yani başka bir şehire gittiğim zaman oranın ne yemeği ünlü diye hemen bakıyorum ve onu yiyorum. Konya'ya da gelen insanlar genelde coğrafi işaretli ürünleri tercih ediyor tabii ki de. Çünkü bu bizim kültürümüzü yansıtan, bu bizi ön plana çıkaran bir kültür aslında. O yüzden genelde hep böyle coğrafi kesimlerde coğrafi işaretli ürünleri tercih ediyorlar. Günümüzde genç kuşak şimdi aslında böyle pizza, hamburger vesaire dışında bence daha çok böyle coğrafi işaretli şeylere yöneldi. Yani daha böyle hani artık hamburger, pizza galiba bizi sıktı. O yüzden böyle hani tarihi geçmişi olan, lezzeti güzel olan yemeklere daha çok yöneldiğimizi düşünüyorum. Eski kuşak şeflerimiz de artık hani hem tarihi yemekleri gençlere modernize ediyor, hem de biz gençler olarak aslında daha böyle aslında o yemekleri yemek istiyoruz diyebilirim.
Kendim başka bir bölgeye gittiğim zaman, o bölgeye vardığım zaman önce tarihi yerlerini, turistik yerlerini gördükten sonra oranın yemeklerini merak ederim. Yani şimdi bizim buraya gelen misafirler de illaki bizim eski coğrafi işaretli yemeklerimizi merak ediyorlar. Bizim tat, tatlarımızı merak ediyorlar. Bizim yediklerimizi merak ediyorlar. Onların da bu yeni tatları zaten kendi memleketlerinde veyahut da kendi bölgelerinden geldiklerinde o oradaki tatların hepsini biliyorlar. Değişik tatlar, değişik menüler, değişik spesiyaller görmek istiyorlar. Biz de bunlara coğrafi işaretli yemeklerimizi önererek, onları ikram ederek yardımcı olmaya çalışıyoruz.
Konya gastronomisini ilerleyen dönemlerde geleceğinde zirvede görüyorum. Artık dünyada bir kabul görmüş e, mutfak olarak adlandırıyorum. Çünkü artık gelişiyoruz. Tanıtımlar çoğaldı, talepler arttı. Talepler arttıkça aslında reklamın en büyüğü insanların dilden dile geçen reklamdır. İşte e, Konya'ya gittiğim yemekler şu şekildeydi, mutlaka gitmenizi tavsiye ederim falan. E, insanlar bu şekilde birbirlerine reklam yaparak Konya mutfağını daha büyük zirveye getireceklerini düşünüyorum. Dünyada kabul görmüş mutfaklar arasında birinci sırada görüyorum Konya gastronomisini.
Şehrimize gelen insanlar e, yöresel ürünlerin işletmemize geliyorlar. Yöresel ürünlerin hepsinin lezzetine bakıyorlar. İşte şehir dışından gelen bazı Konyalı gurbetçilerimiz varsa onlar da dediğim gibi yöresel ürünlerin lezzetine baktıkları zaman, olumlu dönüşler aldığımız zaman bu bizleri çok onure ediyor, gururu verici bir durum haline geliyor. Biz de işimizi o zaman daha şevkle ve daha özveriyle yapıyoruz. Bu şekilde de zaten e, günden güne gelişip daha da iyiye gidebiliyoruz.
Genç kuşak aslında yemeklerin tarihini araştırdığında bence o yemeği daha çok severek yiyor. Ben de öyleyim. Yani mesela yemeklerin tarihi olması beni mutlu ediyor ya da nasıl, ne şartlarda yapılmış olduğunu merak ediyorum ve o şekilde yiyorum aslında. Hikayesi olan yemekler daha çok seviliyor. O yüzden de aslında merak içinde yiyoruz ya da bunun tadı nasılmış diye yiyoruz. Coğrafi işaretli ürünlerin aslında geleceğini çok parlak görüyorum. Çünkü dediğim gibi yani bir tarihi olması, altında bir hikayesi olması bence herkese etkiliyor. Bu mesleğe girdiğim için çok mutluyum ve zaten severek yapıyorum. Ee, ustalarımın bana bırakmış olduğu bayrağı en iyi şekilde taşımaya çalışıyorum, öğrenmeye çalışıyorum. Bu meslekte zaten böyle öğrendim bitti diye bir şey yok. Sürekli daha iyisi, daha yenisi her şekilde her zaman geliyor.
Konya'mıza gelen insanlara öncelikle şunu tavsiye ediyorum. Gezilecek, görülecek yerlerimizi gördükten sonra Konya'nın unutulmuş, görülmemiş tatlarını tatmaya gelsinler. Gelsinler ki biz de onlara bu, bunları en iyi şekilde ikram edelim. Onlar bizden talep etsinler, biz daha çoğaltarak, daha güzelleştirerek tekrar onlara ikram edelim. Coğrafi işaretli yemeklerimizin hepsinin yani ellerinden geldikçe onların da tatlarını bakmalarını istiyoruz.
Halkbank'ın katkılarıyla.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.